Maviş, Pamuk, annelerin en güzeli. Evet. Geldi benim kızım.
Oğlun adı ne?
Pamuğum. Pamuğum geldi. Tedavi görmüş halde. Evet, şu anda himayemi aldım arkadaşlar. Şu anda benim himayemde, benim can dostum. Ameliyatını gördüğünüz gibi olmuş durumda. Ameliyatı olmuş bir şekilde himayemde şu anda. Hani Allah şükürler olsun, sağ salim yanımda. Buradan herkese iyi akşamlar. Pamuğumu merak edenler benim yanımda. Benim himayemde, şu anda benim korumamın altında. Herkese iyi akşamlar.